Yeni malikin ihtiyacı nedeniyle açılacak tahliye davasından kısaca bahsedelim. Ben bir taşınmazı satın alıyorum ve taşınmazı satın aldığım tarihten itibaren en geç bir ay içerisinde tahliye edilmesi durumunu kiracıya bildirmekle yükümlüyüm. Taşınmazı satın aldım. Birkaç gün sonra notere gittim. Kiracıya bir ihtarname gönderiyorum. Bu taşınmazın artık yeni sahibi benim. Banka hesap bilgilerim bunlardır. Kira ücretlerini bu süre zarfında artık bana ödeyeceksin. Satın aldığım tarihten itibaren altı aylık sürenin dolmasından sonra tahliye davası açma hakkına haizim. Bu yüzden burayı boşalt. Aksi halde ben bir tahliye davası açacağım. Satın aldığım tarihten itibaren bildirimimi yaptım ve altı aylık süre dolduktan sonra bir tahliye davası açabileceğim. Fakat kanun koyucu burada yeni malike bir seçimlik hak daha vermiş. Nedir bu? Yine bir aylık bildirim süresi söz konusu. Fakat o altı aylık süre içerisinde eğer sözleşmenin yenilenme tarihi daha önce ise o zaman sözleşmenin yenilenme tarihinden itibaren bir ay içerisinde tahliye davası açabileceğim. Örnek verelim, bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde ben burayı satın aldım ve noter aracılığıyla bildirimde bulundum. altı aylık sürenin dolmasını beklemeden dördüncü ayda sözleşme yenilenecek. İşte dördüncü ayın sözleşmenin yenileneceği tarihten itibaren ben artık bir tahliye davası açabileceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.